Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlerle çok farklı bir çalışma yapacağız yine. Örgümü Dediniz kanalının farkı ile. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bunu bir şal, etol artık ne derseniz o şekilde yaptım. Yalnız kullandığım ipler çok birbirinden farklı ve güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Böyle yumuş yumuş kış günleri geliyor, yaklaştı kapımızda. Üşümemek için evde ya da dışarıda hiç fark etmez. Dilediğiniz yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir çalışma yaptım. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım çok büyük bir parça. <coughs> Siz bunu dilediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, bunda arka tarafı da bu şekilde. Dilerseniz bu tarafını, dilerseniz de bu tarafını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her iki tarafı da rahatlıkla kullanabilir. İsterseniz şu şekilde atıp şöyle bir atkı gibi ama her tarafınızı kapatan gayet güzel bir çalışma oldu. Hemen hiç vakit kaybetmeden arkadaşlarım sizlerle bunun nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Şal gibi de arkadaşlar, bakın sırtınızı koruması için şöyle. Şimdi buradan başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 3 ilmek, sadece 3 ilmek ile başlıyoruz ve devam ediyoruz. Arttıra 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 ne kadar istiyorsak bu büyüklüğünü. Benim bu yapmış olduğum parçada 25 tane şu düz olan ipimden var. 25 tane de bu ipimden var. Yani toplamda 50 sıradan oluşuyor. 3 ilmek arttırmak suretiyle gittiğimiz için 50'de işte artık yüzleri geçiyor yani. Sonra yeteri büyüklüğe geldikten sonra şu yan kısımlarına geçiyoruz arkadaşlar. Biraz boyun kısmında yer bırakıp şu kısımları yapıyoruz. Ve burada hiçbir şey yok. Burası düz örgü, git gel git gel, hiç kesme yok veya azaltma yok, çoğaltma yok. Şöyle bakın geldim. Bir yerine geldiğimde isterseniz buraya böyle kocaman bir cep de yapabilirsiniz. Ama her iki tarafı da hangi tarafı tercih edeceğinize iyi karar vermeniz lazım. Çünkü her ikisi de çok güzel görünüyor. İsterseniz buralara cep de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu büyüklüğü de hani kendimize yeteceğini düşündüğümüz büyüklüğe geldiğinde ise parçayı bu defa ön parçanın bir tanesini azaltarak devam ediyoruz.
En son 3 tane ilmeğimiz, tek ilmeğimiz kalana kadar kesme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle burada da aynı, sonra diğer tarafa geçip orayı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir halı gibi, yani örtü oluyor, panço haline gelmiş oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Daha sonra hepsini bitirdik. Bütün parçalarımızı tamamladık. En son şu tığ ile yaptığımız ters sık iğne ile kenarlarını bu şekilde arkayı değil ön kısmı biraz sıkı yaparak, yani şu da kıvrımlar var bakın buralarda, şöyle hani şey durmuyor. Biraz ön kısmına şu ovalliği verebilmek için güzel dursun diye arkadaşlarım şöyle biraz burayı sıkı yapıp diğer tarafları, yani şu kısımları normal çeviriyoruz. Ve böylelikle muhteşem bir çalışma yapmış oluyoruz. Kışın üşümeyeceğimiz, böyle hem şal olan hem panço, artık ne derseniz arkadaşlar, yani bolero, hangi şeyi kullanmak isterseniz. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Yani tam buradan başlamamız gerekiyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bunu da çevirelim. Çok kolay, inanılmaz kolay arkadaşlar ve bu ipin ismini şu anda unuttum. Tam hatırlamıyorum adı neydi. Bu şekilde tüylü bir ipe ihtiyacımız var. Onu söyleyeyim. Böyle bebek battaniyelerinde falan da kullanılan bir ip arkadaşlarım bu. Bundan 2,5, yani bu kaldı elimde. 3 taneden bu kaldı. Bu kocaman parçada. Diğeri ise Himalaya'nın arkadaşlar 200 gramlık ipleri var. Beyaz, içine beyaz kullandığım ipim de o ipim arkadaşlar. İkisini birleştirip rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi başlayalım hemen. Şöyle 3 tane ilmek atarak başlıyorum arkadaşlar. 3 tane. Sonra bunu devam ettiriyorum. İlkini hiç şey yapmadan bir kere diğer tarafa gidiyorum. Şöyle geldim. Diğer ipimi takıyorum. Arkadaşlar diğer ipimizi, tüylü olan ipimi taktım. Kenardan onu da bu şekilde alıyorum ve örmeye başlıyorum. Yine bakın geldim. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü arttırma işlemi yapacağım için aldım içerisinden. Şişimden çıkarmadım. İpimi öne aldım ve takıyorum. Geri dönüşte arkadaşlar Yine bir tane bakın 1, 2, 3. Şimdi son olan ilmeğimi de 4 öne attırdım ve buradan arttırıyorum. Ve bunu bırakıyorum. Diğer düz ipime geçiyorum. Düz ipim ile de yine bütün ilmeklerimi bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi son ilmeğim 5.'yi aldım. İpimi öne aldım ve diğerini takıyorum bu şekilde. Sonra geri dönüyorum. Yine bakın örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, ipimi öne aldım. 7. 3 ilmeğim 2, 3. sırada 7'ye çıktı. Şimdi diğeriyle bir sıra ondan gidip geliyoruz. Bir sıra düz ipimizden, bir sıra tüylü ipimizden gidip geliyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arttırdım. 8. Dönüşte 9. Bu şekilde bu sırt kısmını dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar devam ediyoruz. Bir ondan bir ondan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı çok çok kolay. Çok kolay olduğu için zaten hemen şöyle küçük bir şeyde anlatıp bitirelim istiyorum. Şöyle bakın 2 oldu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, arttırdım 10. Bu şekilde arttırıyoruz. Araya kullandığınız düz ipi eğer ince bir ip kullanırsanız çok belli olmaz. Şöyle yaptık. Bakın böyle bir görüntüsü oluyor ve de çok belli olmuyor. Şimdi diğerine geçiyorum. Bir sıra ondan, bir sıra ondan arkadaşlar. Hiçbir zorluğu gördüğünüz gibi yok. Gayet kolay. Bu arada dilediğiniz ipi de kullanabilirsiniz. Hani illaki bu şekilde yapacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Dilediğiniz renk, dilediğiniz kalınlıkta, dilediğiniz görünüme sahip bir ip kullanabilirsiniz. Bir o iple, bir o iple. Eğer bu görüntüyü elde etmek istiyorsanız bundan yapın derim. İnanın çok sıcak tutuyor. Şöyle aldık ve geçtik diğer tarafa.
Bu şekilde dediğim gibi benim 25 sıra düz ip, 25 sıra bu tüylü ipten yapılma, bunun ölçüsü arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim. Şöyle atlattım ve yaptım. Şimdi aynı iple geri dönüyorum. Bu büyüklük bizim için yeterli şu anda. Şimdi buradaki ilmeklerimi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15, 16 tane ilmeğim olduğunu düşünelim. Beşer beşer ayıracağım arkadaşlar şimdi. Hani küçük bir parça olduğu için fazla şey yapmak, zamanınızı da almak istemiyorum. Çünkü çok kolay, gerçekten kolay. Şöyle bakın, kenarını mesela yapacağız. Şurayı yapacağız. Hiçbir şey yok. 2, 3, arttırmayı bırakıyorum. Şöyle 3'e bölüyorum. Orta, yani yaka kısmını az bıraksanız da olur arkadaşlar. Çok fazla hani bırakmayın. Şu iki kenarın sayıları eşit olması yeterli. 2, 4, 6. Bunda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha alıyorum. 6. 6 tane, şu ortadaki 3 tane ise yaka kısmı için bırakacağım arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum. Aynı iple döndüm bakın. Onunla dönüp burayı da bu şekilde örüyoruz ön kısmını. Ön kısmını da arka kısmının uzunluğuna gelene kadar bakın arttırma yapmıyorum artık. 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeği örüyorum. Sonuncuyu takıyorum. 6 taneyi örüyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ön parçanın bir tanesini yapıyoruz şu anda. 2, 3, 4, 5, 6.yı takalım. Aynı ipimiz ile geri dönelim. Bundan çok güzel battaniyeler de yapabilirsiniz bebeklerimiz için. Bu bebe yünüydü arkadaşlar ama ismini hala hatırlayamadım. Kağıdını da atmışım. Şimdi düz ipimize geçiyoruz. Onun ile yapıyoruz.
Bu kadar kolay arkadaşlar. Battaniye de dediğim gibi yapabilirsiniz. Yumuş yumuş battaniyeler. Şunu da söyleyeyim. İpin fiyatı biraz var. Sanır yanılmıyorsam 14 TL. Şimdi arkadaşlar bu ön uzunluğu dilediğimiz boya geldiğinde, şurası dilediğimiz boya geldiğinde arkamızla orantılı bir şekilde olacak. Yani 25 sıra bunda yaptıysak düz iple aynı şekilde 50 sıra, yani bir 25 düz ip 25 tüylü ip 50 sıra yaptıktan sonra kesme işlemine başlayacağız ve ön kısmı şu şekilde birer tane birer tane kenardan keserek geldim bakın. Bir de buradan kesiyorum. İkisini birlikte alıyorum. Şöyle düz ipe geçiyorum. Düz ip ile de bir tane kestim. 2 bu kaldı. 3 tane kaldı. 6 tane ilmeğimiz vardı zaten arkadaşlar. Şöyle ve son olarak şu iki ilmeği de birlikte alıyoruz. Kenarlardan kesiyoruz yani. Hiçbir zorluğu yok. Evet ve son bir tane şu şekilde kaldıktan sonra bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Ve buraları da aynı şekilde diğer tarafı da yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı da aynı şekilde yapacağız. En son dediğim şu kenar şeyini arkadaşlarım, kenarından ters sık iğne, onu da göstereyim hemen kısacık. Şöyle iki ipimi de alıyorum. Şöyle bakın, iki ipimi de aldım. Şuradan şöyle tersinden içinden çıkartıyorum ve örüyorum. İçinden çıkartıyorum. Her sırada kenarından giderken her sırada bunu yapıyorum arkadaşlar. Hepsine batıyorum. Ama şu iç kısmının şu kesim yerine, yani şuradan şu diğer tarafa kadar ikili atlıyorum. İki tane atlıyorum. Yani şimdi mesela bunu kenarını yapıyorsam şöyle hemen önünden alıyorum. Hiç kasmasını istemiyorum çünkü. Ama iç kısma geldiğimde ikisini birlikte atlıyorum. Bakın 1, 2 atlıyorum. Hemen üçüncüden şu şekilde alıyorum ki şöyle bir ovallik oluşsun diye. Bakın nasıl hemen ovalleştirdi örgümüzü.
Tek dikkat etmeniz gereken şey bu. Ovallik vermek istiyorsanız. Evet arkadaşlar, bugün de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir modelimizi. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü Dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın arkadaşlar.